Evet arkadaşlar, bizim size sürprizimiz var.
Evet arkadaşlar.
Resmimiz bitti ve çok güzel oldu. Biz beyaz yerleri de yeşil yaptık Eylül'le birlikte, değil mi Eylül?
Evet.
Dedik ki bunlar beyaz kalmasın. Bunlar da yeşil olsun.
Yeşil boşuna kaldı.
Evet.
Acısı yap.
Evet, yeşil kaldığı için yeşil yapalım dedik ama çok yakıştı. Bence çok güzel oldu. Siz de bence evde kum boyama alıp annenizle babanızla birlikte deneyebilirsiniz.
Ama çok döküyor.
Evet, ama onlar da bizim gibi böyle örtü sererler, değil mi?
Evet.
O yüzden dökülmez.
Ama dikkat dikkat yapın.
Dikkatli dikkatli yapın.
Evet, çünkü şey taşmasın.
Taşmasın ve diğer renk boyalara da bulaşmasın, değil mi?
Evet.
Şimdi turun biz yeşilleri yaparken çok dikkatli yaptık. Çünkü kırmızıların üstüne gelebilirdi. Değil mi?
Evet. Yeşil şey pembe mor üstüne bir.
Gelebilirdi. Biz onların hepsini çok dikkatli yaptık.
Dur koysa da şöyle beni
Koydum. Sana çevirelim.
şöyle biraz daha da böyle.
Nereye dağıtacağım?
Şey buraya hareket edeceğim.
Gerek yok ki anneciğim. Zaten oldu hepsi. Çok da güzel oldu.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip tintine basıp bizi takip etmeyi unutmayın.
Ee, hmm.
Hoşça kalın. El salla anneciğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Hayır, unutmayın.
Sizden rica ediyoruz.
Size rica ediyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Sesini batıyor.